Anandi.
Söylesene Sugna abla, pazardan neler aldınız?
Bunların babamın olduğunu söylemekten bıktım artık. Daha kaç kez soracaksın?
Eğer bunlar babamın olsaydı o zaman o bize gösterirdi. Çünkü babam kendine bir şey aldığında göstermek için herkesi çağırır. Asla bu şekilde yapmaz. Göster hadi.
Anandi, benimle gel.
Dur biraz abla. En azından bana kendin için ne aldığını söyle.
Anandi, yarın söyleyeceğim. Lütfen şimdi bir şey sorma hadi.
Neden yarın? Şimdi söyle. Bu haksızlık. Ben sana her şeyimi söylüyorum ama.
Anandi, benimle gel.
Lütfen söyle bana hadi.
hadi. Sana yarın söyleyeceğim dedim.
Kapıyı neden kapatıyorsun?
Herkesi davet ettiniz mi?
Evet teyze, herkesi çağırdım.
Basant, sesini alçalt.
Bu çok iyi. Yeni akrabalarımızla tanışma fırsatım olacak.
Haklısın teyze ama Gena'nın ailesi gelemeyecek. Babasının sağlığı iyi değil. Diğer hazırlıklar bitti mi?
Evet abi. Ee, giysi ve yiyecek içecek alışverişi tamam. Şimdi evi süslememiz gerekiyor. Tüm malzemeleri aldık.
Ben çok yorgunum. Gidip yatacağım.
Nereye gidiyorsun Basant? Bizim e, çalışmamız gerekiyor değil mi?
Abla.
Teyzeciğim, ne planlıyorsun? O paketleri açmak lazım öyle değil mi? Ben açarım tabii.
Anandi.
Anandi kızım, öyle kalsın. Burada biraz işimiz var. Sen yapamazsın. Hadi gidip yat.
Ama anne, benim gerçekten hiç uykum yok. Ayrıca sizinle birlikte oturmak istiyorum.
Hayır hayır kızım, hadi odana git ve yat. Hadi sen de kalk git odanda uyu oğlum hadi.
Babaanne, bırak burada yatayım.
Hadi git odana yat, yarın okulun var. Hadi hadi. Hadi.
Kalu, bu şekilde laf dinlemezler. Bana bırak. Onları götürüp hikaye anlatacağım. Hadi bakalım.
Sahi mi teyze?
Aha, sahi.
Hangi hikaye?
Söyleyeceğim, benimle gel. Hadi hadi.
Şey teyze, hangi hikayeyi anlatacaksın?
Hı.
Tahmin edeyim mi? Cesur Aslan hikayesini.
Hayır, bugün bir kuşun hikayesini anlatacağım. Acımasız avcı onu tuzağa düşürmüş. Ne yapmış biliyor musunuz?
Ne, yapmış?
Ne yapmış?
Kuşun kanatlarını bağlamış ve kuş uçamamış.
Sahi mi?
Evet, sahi. Zavallı kuş.
Avo.